Ahmet, Burcu ve Cem birden dokuza kadar rakamlarla numaralanmış dokuz kartın bulunduğu bir torbadan sırasıyla üçer tane kart çekiyor. Çekilen bu kartlarla ilgili bilgiler, bazı bilgiler verilmiştir. dokuz numaralı kartı Ahmet, yedi numaralı kartı Cem çekmiştir. Ahmet, Burcu, Cem. Ahmet dokuzu, Cem yediyi çekmiştir. Ahmet'in çektiği kartların toplamı Ahmet'in çektiği kartların toplamı Cem'in çektiği kartların toplamından iki fazladır. Demek ki şu an zaten dokuz ile yedi iki fazla. Diğer iki tanesi de toplamları Cem'le eşit. Burcu'nun çektiği kartların numaralar toplamı Ahmet'in çektiği kartların numaralar toplamından iki fazladır. Şimdi Burcu Ahmet'ten iki fazla. üç tane var. Ee, Ahmet de Cem'den iki fazlaysa e, Ahmet zaten kartların ortalama numarasını çekmiş demektir. Çünkü Ahmet Cem'den iki fazla, Burcu'dan da iki eksik çekiyor. Buna göre Burcu'nun çektiği kartların numaralarının en küçüğü kaçtır? Şimdi bakalım. birden dokuza kadar olan kartların toplamı nedir? kırk beştir. Toplamı. kırk beş ise Ahmet ortalamayı çektiğine göre Ahmet'in kartlar toplamı on beş, Burcu'nun kartlar toplamı on beş olması için dokuzu çekmiş. Burcu'nun, Cem'in kartlar toplamı on üç olacak. Ee, yani şurası altı, burası da altı olacak. bir ile dört, bir ile beş. bir iki ile dördü, biri bir ile beşi çekmiş olsun. Çünkü üç ile üç çekemezler. Toplamı altı olacağı için. Demek ki Burcu üçü çekmiş. Burcu üçü çekmişse kartlar toplamda on yedi olacağı için diğeri de sekiz ile altıdır. sekiz, altı ve üçü çekmiştir. En küçüğü üçtür. Cevabımız üç olacak. Aynı öncüle dayalı bir başka soru. Ahmet dokuz numaralı kartı çekiyor, iki tane daha çekiyor. Cem yedi numaralı kartı çekiyor, iki tane daha çekiyor. Ahmet'in kartlar toplamı Cem'in kartlar toplamından iki fazla. Demek ki buralar eşit olacak. Burcu'yu bilmiyoruz. üç tane kart çekiyor. Ahmet'in çektiği kartlar toplamı altı ile tam bölünmekteyse altı ile tam bölünebilen dokuz zaten var. on iki olabilir. on iki olması için bir ile iki koyabilirsiniz. E, buralar eşit olmalıydı. bir ile ikiyi buraya koyamayacağınıza göre başka da koyacak sayı yok. O yüzden Ahmet'in kartlar toplamı on iki olamaz. on sekiz olsun altının katı olan. on sekiz olması için beş ile dördü koydunuz buraya. Buraya da altı ile üçü koydunuz diyelim. Zaten bütün kartlar toplamı kırk beş ediyor birden dokuza kadar. on sekiz, on altı da burası. on sekiz ile on altıyı Ahmet ile Cem çektiğine göre Burcu kalanları çekmiştir. on sekiz, on altı, otuz dört. Burcu'ya on bir kalmıştır. Burcu'nun toplamı on birdir. Bakalım on bir hangi seçenekte verilmiş? Denizli'de verilmiş.
Evet, bakalım yeni sorumuz neymiş? Yüzleri birden altıya kadar rakamlarla numaralandıran küplerin açılımları yapılıyor. Örneğin bu küplerden birinin açılımı aşağıdaki gibidir. Aşağıda açılımları verilen küplerin hangisinde asal sayıların bulunduğu yüzler ortak bir köşede kesişirler? Bakalım ortak köşede kesişenlere bakalım. Asal sayılar nelerdir? iki, üç ve beş. iki, üç ve beş aynı köşede kesişirler mi? Bakın iki ile üç bu köşede ve bu köşede kesişmişler. Bu köşede bu taraftan bir geliyor, bu taraftan dört geliyor. Yani Adana değil. iki ile üç bu köşede kesişmişler. Zaten üç ile beş karşılıklı gelecek arkadaşlar kapandığı zaman bakın. Bununla bu komşu bile olmayacaklar. O yüzden bu da değil. iki ile üç burada kesişmişler. Evet, C şıkkında C şıkkında görülüyor. beşi katladığınız zaman iki ile üç şurada da kesişmiş olacaklar. beşin de bu köşesi oraya denk gelmiş olacak. Cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Yine aynı öncüle dayalı başka bir soru. Aşağıda açılımlar verilen küplerin hangisinde karşılıklarında bulunan sayılar ardışıktır? A şıkkına bakalım. A şıkkında iki ile dört karşılıklı ardışık değil. beş ile altı ardışık, üç ile bir karşılıklı ardışık değil. Burada iki ile üç karşılıklı gelecek ardışık. beş ile dört karşılıklı gelecek ardışık. Bir de bir ile altı karşılıklı gelecek ardışık değil. C şıkkına bakalım. bir ile iki karşılıklı gelecek ardışık. dört ile altı ardışık değil. Denizli'ye bakalım. bir ile iki karşılık gelecek ardışık. üç ile dört karşılık gelecek ardışık. beş ile de altı karşılık gelecek ardışık. Cevabımız Denizli seçeneği olacak. Aynı öncüle dayalı bir başka sorumuz. Aşağıda açılımlı verilen küplerin hangisinde bir, dört, beş sayılarının bulunduğu yüzler ortak bir köşede, dört ve altı sayılarının bulunduğu yüzler ise ortak bir ayrıtta kesişirler. Yani ortak bir kenarları olur. bir, dört, beş ortak köşede olacak. Şimdi burada bir ile dört zaten arkadaşlar karşılıklı geliyor. Ortak köşede olmaları mümkün değil. Burada dört ile altı ortak bir ayrıtta kesişiyorlar. Şu kenarlar kesişir. bir, dört, beş alttaki köşede şurada ortak bir noktada kesişirler. Cevabımız B seçeneği olacak. Bazı hücreler maviye boyalı üç çarpı üçlük tablo aşağıda verilmiştir. Bu tablonun beyaz hücrelerine tam sayılar yazıldıktan sonra her bir mavi hücreye kendisiyle ortak kenara sahip olan tüm beyaz hücrelerdeki sayıların çarpımı yazılıyor.
Evet, anlaşılmıştır. Tabloya göre mavi hücredeki sayılar toplamı nedir? Şimdi bu mavi hücrede bir, iki ve üçün çarpımı yazılacak. altı olacak. Bu mavi hücrede bir, üç ve dördün çarpımı olacak. on iki olacak. Bu mavi hücrede iki, üç ve beşin çarpımı otuz olacak. Burada üç, dört, beşin çarpımı altmış olacak. Toplamım doksan, yetmiş, yüz iki, yüz sekiz olacak. Yani Adana seçeneği olacak sorumuz. Aynı önceliğe dayalı bir başka sorumuz. A değeri kaçtır diyor. Şimdi otuz, ikinin, üçün ve beşin çarpımıdır. Burası beş olması lazım. yirmi, iki, beş ve ikinin çarpımıdır. Burası iki olması lazım. altmış, üç, beş ve dördün çarpımıdır. Burası dört olması lazım. A sayısı da iki, beş ve dördün çarpımı olacak. Yani kırk olacak. Cevabımız Bursa seçeneği olacak. Evet, sorularımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Aşağıdaki tabloda mavi hücrelerde bulunan sayıların toplamı yüz kırk dörttür. Buna göre B'nin alacağı değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi burası A kare çarpı B. Burası da A kare çarpı B. Burası da A kare çarpı B. Burası da A kare çarpı B. dört çarpı A kare çarpı B yüz kırk dört. dört ile sadeleştirirsek A kare çarpı B otuz altı olur. Buradan A kare çarpı B otuz altı ise A kare ya birdir. A bir olabilir. B otuz altı olabilir. A kare ikinin karesinden dört, B dokuz olabilir. A kare dokuz, B dört olabilir. A kare otuz altı, B bir olabilir. Bize B'nin alacağı değerler toplamını soruyor. otuz altı, kırk beş, elli olacak. Bakalım hangi şıktaymış elli. Denizli seçeneğiymiş. Evet, geldik geometri sorularımıza. A B C bir üçgen, A B ile C D E noktasında kesişiyorlar. A C D kırk derece, A B D elli derece, X kaç derecedir? <clears throat> Şimdi kırk ikizkenar olduğu için buralar yetmişe yetmiş düşecek. E buraya yetmiş ise ters açıdan burada yetmiş. Üçgenin iç açılar toplamı yetmiş, altmış, yüz yirmi, buraya altmış derece kalacak. Edirne seçeneği doğru cevap olacak. Evet, bir kare sorusu. A B C'de bir kare A F A E'ye eşit. A A diyelim. A B B F'nin dört katına eşit. A B B F'nin dört katına eşit. Ama buraya A, buraya üç A diyelim. Toplam dört A olsun. Yukarıdaki şekilde boyalı alanlar toplamı. Boyalı alanlar toplamı A çarpı A bölü iki, yani A kare bölü iki. Bir de üç A çarpı üç A bölü iki, yani dokuz A kare bölü iki. Toplam on A kare bölü iki.
Yani beş A kare. beş A kare yirmi beş ise A kare beştir. A kök beştir. Burası kök beş. Burası üç kök beş. Burası kök beş ise kırk beş kırk beş doksandan. Burası kök ondur. Kök iki katıdır. Burası üç kök beş ise üç kök ondur. Toplam üç kök on ile kök onun toplamının iki katı. Yani sekiz kök on olacak. Cevabımız sekiz kök on. Bakalım hangi şıkta? Ceyhan şıkkında. Geldik elli altıncı sorumuza. Sona doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. A B C D F düzgün altıgen, K L M N dikdörtgen, A B on iki, K L M N noktaları altıgende bulundukları kenarların orta noktalarıdır. Dikdörtgenin alanı kaçtır? Şimdi dikdörtgenin alanına bakalım. Burası altı altı. altı altı altı. Burası yüz yirmi olacağından bir kere otuz otuz yüz yirmide yüz yirminin karşısı otuzun karşısının kök üç kattır. Buralar altı kök üçtür. Burası şöyle dikmeler inerek bulalım. otuz altmış doksanlar oluşacak. doksanın karşısı otuzun karşısı üçtür. doksan karşısı altı olduğu için buralar üçtür. Burası da on iki. Bir kenar uzunluğu on sekiz. Alanımız on sekiz çarpı altı kök üç. Yani yüz sekiz kök üç olacak. Adana şıkkında görüyoruz. elli yedinci sorumuza gelince A B C dik üçgen dört altıyı vermiş. Buralarda dört altıdır. B E çaplı yarım çember, C E yarıçaplı yarım çember, D B altı birim, dört birim. Üçgenin iç teğet çemberi bu üçgenin kenarlarına D F noktalarında teğettir. Taralı bölge buna göre boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir? Şimdi burası zaten yarıçapı iki. Burasının yarıçapı üç olacağından pi çarpı ikinin karesi bölü iki artı pi çarpı üçün karesi bölü iki. Yani iki pi dört pi bölü iki, dokuz pi bölü iki toplayalım on üç pi bölü iki. on üç pi bölü iki burası. Buraya bakalım. Buralara A, A diyelim. Arkadaşlar burası dört artı A'nın karesi ile altı artı A'nın karesi onun karesini verecek. A iki çıkar. Yani altı, sekiz, on üçgeninde özel üçgeni veriyor. A iki ise bu çemberin yarıçapı da ikidir. Bu da pi çarpı ikinin karesi yani dört pi. dört pi ile on üç pi bölü ikiyi toplayalım. sekiz, on üç daha yirmi bir pi bölü iki çıkacak cevabımız. O da Edirne seçeneğinde verilmiş. Uzunluğu altı birim olan bir küpün taban ayrıtlarının orta nokta işaretleniyor. Çizelim küpümüzü.
Şöyle bir küp. Taban ayrıtlarının orta noktaları işaretleniyor diyor. Şöyle bir kare oluşturuluyormuş. Ee, sonra yüksekliği küpün bir ayrıtının uzunluğuna, küpün içerisinde tabanı bu kare olan bir şöyle bir dik piramit oluşturuluyor. Ee, çıkarılıp atıldıktan sonra cisim elde ediliyor. Bu cismin şimdi bir kenar uzunluğu altı ise buralar üç, üç, taban kenarı üç kök ikidir. Yükseklik de altıdır. Küpün hacmi altının küpünden bu piramidin hacmini çıkaracağım. O da taban alanı, taban alanı üç kök ikinin karesi çarpı yükseklik altı bölü üçtür. Piramidin hacmi taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtür. Sadeleştirelim iki. Burası iki yüz on altı eksi on sekiz çarpı iki otuz altı. Geriye ne kalır? yüz seksen. Cevabımız Denizli seçeneği olur. Dik koordinat düzleminde y eşittir mx ve x artı iki eşittir dört doğruları dik kesişiyor. Buna göre bu iki doğru ile x ekseni sınırladığı bölgenin alanı nedir? Şimdi buranın eğimi eksi a bölü b'den eksi bir bölü ikidir. Demek ki buranın eğimi artı iki olmalı. Çünkü eğimler çarpımı eksi biri vermelidir arkadaşlar. Buranın eğimi iki. Y eşittir iki x doğrusu. X artı iki eşittir dört doğrusu. Yani x'i dörtte, y'yi ikide kesen bu doğru. Bir de y eşittir mx, y eşittir iki x doğrusu. O da şu doğru. Bu iki doğru ile x ekseni sınırladığı bölge şurası. Burası dört. Şu yüksekliği bulmamız lazım. Yüksekliği bulmak için de ortak çözüm yapıyoruz. Y eşittir iki x, x yerine y yerine iki x yazarsak x artı iki çarpı iki x eşittir dörtten beş x eşittir dört. X eşittir dört bölü beş. Tabi bize x'i değil y'si lazım. Y eşittir iki x olacağına göre y de eşittir sekiz bölü beş olur. Yüksekliğimiz sekiz bölü beş. Taban çarpı yükseklik bölü iki. dört ile ikiyi sadeleştirelim. on altı bölü beş olur cevabımız. K bir pozitif reel sayı olmak üzere y eşittir kx doğrusu, y eşittir bir doğrusu ve y eşittir dört doğrusu sırasıyla A ve B noktalarında kesmektedir. Bakalım. A B noktaları arasındaki uzaklık beş birimmiş. Şurası y eşittir bir doğrusu, burası y eşittir dört doğrusu olsun. Y eşittir kx doğrusu orijinden geçen şu doğrudur. Burası A, burası B olsun. Bu uzaklık beş birimmiş A ve B noktaları arasındaki uzaklık. Şimdi şurası y'si bir olduğuna göre y eşittir kx doğrusunda y'si bir ise x'i bir bölü k'dır. Burası bir bölü k.
Burası dört bölü K'dır. Burası üç bölü K olur. Burası üç olacağına göre burası dörttür. üç, dört, beş. Şimdi üç bölü K dörde eşitse K üç bölü dört çıkar. Cevap Adana seçeneği olur. Evet, D G S sorularının da sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize başarılı bir D G S sınavını geçmiştir umarım. Hepinizin istediğiniz bölümlerini kazanmasını diliyorum. İyi günler diliyorum. Bir sonraki başka bir sınavda buluşmak üzere. Hoşça kalın.